Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Yine bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu kezki videomuz e, sizin için özel olarak arkadaşlar hazırlandı. Bu videoda arkadaşlar işte halen arkadaşlar daha halen yolda e, bir <laughs> neyse onu geçelim. Arkadaşlar e, şimdi yoldan geliyorum da uzun yoldan geliyorum arkadaşlar ama daha halen işte uzun yola gider mi gitmez mi, yok işte şey yapar mı, ee, uçar mı kaçar mı diyen arkadaşlar var arkadaşlar. Yani bir doksan ikilik müşürü takacaksınız ve ondan sonra da e, yolunuza bakacaksınız arkadaşlar. Tabi diğer bakımlarda yaptıysanız sıkıntı yok arkadaşlar. Bu doksan ikilik müşürü işte ekstra olarak taksam iyi olur mu? Yani bir müşür daha mı takayım? Yok, on tane müşür tak. Bir tane müşür takacaksın ya. Radyatördeki müşürü sökeceksin, kendi yüz otuz, yüz on beş, yüz yirmide açan müşürü sökeceğiz arkadaşlar. Yerine ne yapacağız? doksan ikilik müşürü takacağız. Bu kadar basit. Ondan sonra da radyatöre de ne yapacağız? Antifrizini koyacağız. Suyumuzu koyacağız. Devam. Bitti. Havasını da alın. Ondan sonra devam. Yok ondan sonra uçar mı? Kaçar mı? Yok takla atar mı? Bu kaç takla atar? <laughs> Arkadaşlar vallahi billahi var ya, yemin ediyorum sana. Bütün videolarımda hepsini seyretseniz herhalde hepsinde de bu radyatörü anlatmışımdır yani. Vallahi billahi var ya. Artık var ya. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Ben de yoldan geliyorum. Yani ne oldu? Radyatör doksan ikiyi görmedi, açmadı. Ne oldu? Suyu mu kaynattı yani? Arabam patladı, uçtu mu yani? Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar biraz susacağım, müzik dinleyelim. Evet arkadaşlar. Çok zevkli bir sürüşü var. Yani e, harika bir sürüş keyfi var arkadaşlar. Yani bu Hyundai Era'ymış. Yok e, Tofaş'mış. Biraz sonra Tofaşları da çekeceğim arkadaşlar. Kaç tane Tofaş çektiğimi e, ve geçtiğimi de e, şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle hafiften hızımı arttırıyorum. Hafiften. Önümde bir Tofaş var arkadaşlar. Şimdi o Tofaş'ın ümüğünü sıkacağım. Bir tane Renault dokuz vardı arkadaşlar. Renault dokuz vardı. Arkadaşlar çoğu sıfır arabayı bak görüyorsunuz. Heh. Şimdi o Tofaş'ı yakalayacağım arkadaşlar. Şu Tofaş'ı yakalayıp ümüğünü sıkacağım. <laughs> Bu Tofaşçılar bana kızacak ya. Çok kızıyorlar bana.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seri ve sessiz bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Ufaktan bir şöyle sollama yaptım ama sollama yapmak istemiyorum ama sizin için yaptım. Sizin için yaptım derken şöyle hafiften bir kornaya bakıyorum arkadaşlar. Şurada ufak bir serçemiz var arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, serçemiz var. Ufaktan bir e, sinyalimi veriyorum arkadaşlar. E, Tofaş'ı yakalayacağım arkadaşlar. Tofaş'ı niye yakalayacağım arkadaşlar? Bu Tofaş'ı yakalamak hoşuma gidiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Tofaş önümde. Şimdi bu e, pardon, Tofaş mı Renault dokuz mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi seri bir şekilde gidiyor yani. E, Tofaş dediydim ya, Tofaş değil arkadaşlar. Renault, Renault dokuz, Renault Spring, öyle bir şey. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen hemen bütün sıfır araçlar bilinen aynı eşdeğerde gidiyor arkadaşlar. Tabi çok e, lüks arabalar e, kadar olmayabilir ama sonuçta çoğu arabadan seri gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekiyorum. Önümde bir, bir trafik polisi var arkadaşlar. Renault Broadway'miş arkadaşlar. Onu da şöyle bir geçeyim, hafiften bir hız vereyim. Yani Renault dokuzmuş, Spring'miş, Uno'ymuş, Tipo'ymuş, Tapo'ymuş, Tapo'ymuş, Tıpı'ymış. <laughs> Arkadaşlar yani, yani bunlar e, sidik yarıştıramaz yani. Bu arabayla sidik yarıştıramaz yani. Çekiyorum arkadaşlar, sizin için çekiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi şu radyatöre artık şu doksan ikilik müşürlerinizi takın. Tamam mı? Ondan sonra da antifrizini koyun ve boğaz kelebeğinin üstündeki orta hortum değil, orta hortumun ee, dışarıya bakan, yani motor bölümüne bakan hortumu sökün, havasını alın. Yani su geldiğinde şöyle hafif bir arabayı çalıştırın, gaz verin, su geldiğinde takın, sıkın. Bu kadar. Yani öyle ağam şahım bir şey yok arkadaşlar. Bak Octavia. Skoda Octavia. Geçtik. Aynı ben de seyrimde gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genelde bütün araçları yani hemen hemen eşdeğerde gidiyor arkadaşlar. Yani Daha tutup da iki yüzde gidecek haliniz yok. yüz kırk, yüz otuz, yüz yirmi. Sizin için ideal arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. Her şey, kazaya belaya dikkat edelim arkadaşlar. Allah'ım esirgesin herkesi. Bayram bitti. Bugün pazar. Ben de Irmak'tan geliyorum arkadaşlar. Biraz bazı işlerim var oralarda. Hem seviyorum hem akşam gidiyorum. Yatıyorum. Sabah dönüyorum falan. Sabaha da döne, döndüğümüz olmuyor da akşama kadar onu yap bunu yap. İşimiz bitiyor yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani tıkır tıkır gidiyor yani. Ne istiyorsunuz yani? Uçak mı? He, uçak mı istiyorsunuz? <laughs> Yani sıfır araba alsanız bak Hyundai Accent. Ondan sonra arkadaşlar az sonra hızımı yavaşlattım arkadaşlar. Hem video çekiyorum. Evet. Baharda dost. Arkadaşlar araba kullanırken emniyet kemerinizi ve trafik kurallarına uyalım arkadaşlar. Allah kazadan beladan hepinizi korusun. Hepimizi. Ümmeti Müslümanları korusun. Bir de o yana bu yana geçerken arkadaşlar yol geçişlerinde insanlara dikkat edelim ve sinyalimizi verelim, öyle yol değiştirelim arkadaşlar. Sinyal vermeden kesinlikle yolumuzu değiştirmeyelim arkadaşlar. Yani şeritte düzgün gidelim arkadaşlar. Şerit. Arkadaşlar şu an camlar kapalı. Ben fanımı fanımı üçe aldım.
Ne garipmiş şu insanlar,
üçe aldım. Soğuk bölümüne de aldım. İçerisi gayet güzel. Serin hava esiyor.
ne garipmiş şu insanlar.
Klima yok ama ben
Sen yüceysen
soğuk bölümünü kullanıyorum ve fanı açıyorum. O da bana yetiyor arkadaşlar. Yani camdan patır patır rüzgar yiyeceğinize e, fanı soğuk bölümünü açın ve fanınızı açın. Yani tertemiz bir hava gelsin. Tabi poleniniz falan temizse temiz bir hava gelir. Poleniniz pisse bazı insanların ben arabalarına falan bakıyorum. Kuş pisliği, yaprak pisliği, ne bileyim çam pisliği, ne bileyim akasya pisliği, ne bileyim çam şiresi akmış. Yani polen polenlikten çıkmış, araba arabalıktan çıkmış.
Onun için bakın, edin, yapın, tutun. Her şey öyle arkadaşlar. Bütün işler öyle. Yani yaparsanız ederseniz oluyor. Yapmazsanız olmuyor. Yani hiçbir şey olmuyor. Yani ha bu işte kendiliğinden olsun, şu işte kendiliğinden olsun. Yok arkadaşlar ya. Tutacağınız, yapacağınız, edeceğiniz, yiyeceğiniz, içeceğiniz, gezeceğiniz. Yani her şeyi yapacağınız. Araba da aynı yani. Bir eksiği olduğunda yapın, edin, tutun, kapın. Ya nasıl anlatayım ben size bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum atanlara cevabı anında yazıyorum. Ki e, insanlar zor durumda kalmasın. Hani yardımcı olabilirsek, bir şeyinize yardımcı olabilirsek ne mutlu yani. Arkadaşlar yavaş yavaş da eve geliyoruz artık. Şu an e, Eryaman Optimum yolundayım arkadaşlar.
Sen yüceysen
Şakır şakır gidiyor yollar.
Ne garipmiş şu insanlar. Sen yüceysen çoktur
Arkadaşlar hepinize esenlikler diliyorum. Görüşmek üzere başka bir videoda. Dediklerimi yapın. Geçmiş bayramınızı da tebrik ediyorum ayrıca. Yorum yazmayı, abone olmayı, paylaşmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz, seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.